Yumuşak doku sarkomları vücudumuzda kemik dışında bulunan yumuşak dokulardan köken alan kötü huylu tümörlerdir. Bu tümörlerin birçok çeşidi olmakla beraber sıklıkla yumuşak dokuyu oluşturan bağ dokusu, yağ dokusu, kas dokusu, fibröz doku ve sinir dokusu gibi ana dokulardan köken alır. Bu dokulardan gelişen tümörlerde en önemli bulgular genellikle ağrısız ortaya çıkan şişlikler ve bu şişliklerin giderek büyümesidir. Özellikle derin yerleşen ve beş santimden büyük yumuşak doku kitlelerinin yumuşak doku sarkomları açısından titizlikle değerlendirilmesi oldukça önemlidir. Vücudumuzda kendiliğinden ortaya çıkmış ve giderek büyüyen yumuşak doku kitlelerinin değerlendirilmesinde bunların yumuşak doku sarkomu olabileceği düşünülerek bu yönde tetkik edilmesi gerekmektedir.